Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın gelecek bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin yirmi yedinci bölüm çekimleri artık tamamlanmak üzere ve setten gelen yeni paylaşımlar seyircilerin yoğun ilgisini gördü. İşte sizler için setten gelen yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlıyoruz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde bakalım neler olacak ve tabii herkes, e, kamera arkası paylaşımları da dört gözle bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.